Yakın ilişkilerde tartışmalar yaşanır ya arada bir. Adam tartışma sırasında kadının o kadar çok üzerine gidiyor ki, kadını o kadar çok sıkıştırıyor ki artık kadının gidecek yeri kalmamış. Çünkü kadın daha önceki yaşantılarında yaşadığı o travmalar, acılardan dolayı artık tahammül gücü azalmış, limiti dolmuş, artık gidecek yeri yok, daralmış, sıkışmış. Böyle bir kadına bizim için basitmiş gibi görünen, çok küçük, önemsizmiş gibi görünen bir kelime o kadının geçmişine gittiğinde, onun ruhundaki acıya dokunduğunda o kadının canı yanar. Ve vereceği tepki de abartılı olur. Sanki canına kastedilmiş gibi, bütün hakları elinden alınmış gibi abartılı bir tepki ortaya koyabilir. Elbette abartılı tepkiler doğru değil. Ancak kadının incinmişliği fazla, hissettiği acı fazla. Böyle olunca abartılı öfke, o duygular aktif halde olduğu zaman mantık pasif halde oluyor ve insan düşünemiyor. Vücut böyle bir durumda kortizol hormonu salgılıyor. Bu bardak beynimiz olsun. İçinde salgılanan sıvılar da kortizol hormonu. Bir süre sonra sıvı bulanıklaşıyor. İnsanın beyni bulanıklaşıyor ve düşünme gücü azalıyor. Böyle bir durumda insan mantıklı değerlendirme yapamaz, sonuç değerlendirmesi yapamaz. Terazinin kefelerine kendisini üzen olay ya da kendi düşündüğü olayları koyup tartı yapamaz, tartışamaz. Dolayısıyla böyle durumlarda tartışma doğru değil. Peki insanın aklına şöyle bir soru geliyor. Böyle bir durumda kortizol hormonu neden insana zarar veriyor? Aslında insan savaş modundayken vücut onu salgılıyor ki insanın beyni, kalbi, bacak kasları daha da güçlensin diye. Aslında burada insana zarar veren insanın kendisi. Çünkü bir gramlık olaya on gramlık tepki vermeye kalktığında, hafif gerginliği abartılı bir şekilde öfkeye dönüştürdüğünde vücut da zannediyor ki ha bu insan savaşa girmiş, dur ben ona bir yardımcı olayım. Onun beynini, kalbini, bacak kaslarını bir güçlendireyim diye bu hormonu salgılıyor. Yani problem vücutta değil, hormonda değil, insanın kendisinde. İnsan sürekli gerginlik alanı içinde yaşıyorsa, bir gramlık olaya üç gram, beş gram, on gram abartılı tepkiler veriyorsa, sürekli öfkeli, gergin bir durumda yaşıyorsa kortizol hormonu da sürekli salgılanacak demektir. Kortizol hormonu kilo vermek isteyenler için maalesef kilo aldırıyor. Bağışıklık sistemini düşürüyor. Beynin düşünce gücünü azaltıyor. Beyin hücreleri üzerinde yıkıcı etkileri var. Olay, gerginlik, kortizol ve çözümsüzlük. Bir kısır döngü. Peki bu kısır döngüden nasıl çıkacağız? Öncelikle şunun farkında olmamız gerekiyor. Neyi kontrol edebiliriz? Olay olmuş. Bizden ya da başkasından kaynaklanıyor. Bizi üzecek bir olay olmuş.
Peki gerginliği kontrol edebilir miyiz? Elbette ederiz. Çünkü bizle ilgili bir şey. Bunu kontrol edebilmeliyiz. Gerginliği en alt seviyeye indirmeliyiz. Sakin kalabilmeliyiz. Sakin olmalıyız ki duygularımız azalsın, olumsuz duygular, gerginlikler ki yerine mantık yükselsin ki düşünebilelim ve çözüm üretebilelim. Peki olay oldu. Şöyle bir teknik önereyim. Olay oldu. Bu olay. Olayla bizim ilk diyalogumuz nasıl başlıyor? Olay yaşandı, bizim hayatımıza geldi. Biz ne yapıyoruz? E, olayın olayla da ilgiliyiz. Bırakamayız düşmesin olay. Çözmemiz gerekiyor. Sıkalım bunu. İyice sıkalım. altı, yedi, sekiz, dokuz. Bakın on düzeyinde sıktığım zaman titremeye başlıyor elim. Konuşmam bile titremeye başladı. Bakın konuşamıyorum bile. Nasıl düşüneceğim ki burada? Çözüm üretemem. Mümkün değil. Şimdi sakin olalım. Yavaş yavaş dokuz, sekiz, yedi, şu an bile rahatladım. altı, beş. Bak kalem düşmüyor. Olay düşmüyor. Olaydan kopmuyorum. Bakın. Belki de bir, bir düzeyine indi. Ama olay hala benimle diyalogta. Bırakmadım olayı. Ama önce bir sakinledim. İşte şimdi çözüm düşünebilirim. Gerginlik bu. Ya şu vaziyette nasıl, yani yazı yazmaya çalışın, yazabilir misin? Hiçbir şey yapamazsın. Ama böyle sakince tuttuğun zaman istediğin gibi yazabiliyorsun. Olayı da sakin tut. Korkma, düşmez olay. Nasıl? Güzel bir teknik. Bir deneyelim bakalım nasıl olacak. Sabah gözümüzü açıp akşam kapatıncaya kadar birçok olay yaşıyoruz. Bu olayı kimlerle yaşıyoruz? Dünyada iyilik var, kötülük var. İyiliğin etrafında dolaşanlar, kötülüğün etrafında dolaşanlar ve bu insanlarla biz karışık ve sürekli diyalog halinde yaşıyoruz. Mutlaka karşımıza bir engel çıkacak. Her zaman her istediğimiz gerçekleşmiyor. İrademiz içinde olan var, dışında olan var. Ve burada bazen hoşumuza gitmeyen laflar duyabiliyoruz. Bir takım yargılarda bulunabiliyorlar bizim hakkımızda. İşte birisi der ki beceriksizsin. Hopa. <laughs> Yani bunu nasıl söyler? Böyle bir hakkı yok, ne haddine. Tabii ki öyle. Bu bir hakaret, bu bir saldırı. Ama bu kelimeyi, beceriksizsin kelimesini çerçeveletip alıp da boynuna asmaya gerek var mı? Ya bırak. Bırak salla gitsin.
Bırak demek kolay ama nasıl bırakayım? O lafı bana söyledi. Evet, sana söyledi ama laf, yani onun ağzından çıktığı orada dondur. Bir filtren olsun. O filtreden o laf bir geçsin. Bakalım o laf sahte mi, gerçek mi? Hani sahte parayla alışveriş yapılmaz ya, geçerli değildir. Kimse o sahte paraya değer vermez. Bu söz sahte mi, gerçek mi? Her şeyden önce söze dikkat edelim. Beceriksizsin diyor. Yani bu bir hakaret. Yani insan mükemmel olmak zorunda değil. Ama tut ki o konuda hakikaten beceriksizsin diyelim. İyi de bu laf böyle mi söylenir? Burada hiçbir iyi niyet yok. Bu tamamen saldırı. İyi niyetli olsaydı arkadaşım bu işi şöyle yapsak daha güzel olurdu. O konuda şöyle olsaydı daha iyi olurdu diye kibarca seni kırmadan, incitmeden o eksikliği söylerdi. Ama tarzı itibariyle zaten sahte bir söz. O filtreden o söz geçip de senin duygu dünyanda yer alıp da neden seni geriyor? Büyük bir soru işareti. Bu mantıklı mı? Ya geçersiz bir söz. Buna değer vermemen gerekiyor. O yüzden bırak gitsin. Hatta bu sözü söyleyeni de bırak, uzaklaş. Bu tür cümleler, bu tür davranışlar, mimikler, hareketler hukuki olarak hemen cezalandırılabilse.
Sen dalga mı geçiyorsun be?
John Spartan, ahlaka aykırı konuştuğunuz için bir kredi cezaya çarptırıldınız.
Bu halt da neyin nesi?
John Spartan, ahlaka aykırı konuştuğunuz için bir kredi cezaya çarptırıldınız.
Kötü konuşma, çikolata, benzin, eğitici olmayan oyuncaklar ve baharatlar.
Olaylar nötrdür. İnsanın vereceği tepki olayın seyrini etkiler. Kötü bir kelime konuşuldu. Karşısındaki insan da kötü bir kelime, kötü bir cevap verdiği zaman bir kara delik oluşur ve iki olumsuzluğu alır yok eder. Olumsuz kelimeyi söyleyen insan aslında şunu yapıyor. Kendi kişiliğini ortaya koyuyor. Diyor ki işte ben buyum. Yani söylediği kelime seviyesiz, negatif, insanın kalbini kıran, çözüme ulaştırmayan, tırmalayan, yaralayan bir tarz. Dolayısıyla diyor ki ben buyum. Efendim bunun kişiliği bozuk olabilir, daha önce yaşadığı hayatındaki travmalardan dolayı çok sıkışmış olabilir, kendi egosunun arızalı, problemli yönleri olabilir ama sonuçta diyor ki ben buyum. O zaman siz de ona göre tepkinizi verin ama o tepki de unutmayın sizin ne olduğunuzu ortaya koyacaktır. Biriyle sohbet ediyorsunuz ve sohbet tartışma moduna dönüşmeye başladı. Sizde de hafif bir gerginlik oluşmaya başladı. Bu bir işarettir. O işaret size diyor ki tartışmada Önce duygular, sonra olgular. Bırakın önce karşınızdaki kişi konuşsun, duygularını aktarsın, duyguları bir bilsin. Ondan sonra olgulara geçin, nedenleri inceleyin, çözüm önerin. Ama bunu yaparken tartılı, tartıyı ortaya koyun, kefeleri. Karşı taraf ne söyledi? Diyelim ki A fikri var, A düşüncesi var. Onu tartının bir kefesine koyun. Sizin de bir düşünceniz var. B. A mı B mi? Bunu bir tartın. Ama kriterleriniz geçerli olmalı her ikiniz için de. Adaletli olmalı. O kriterlere göre tartın. Yani karşınızdaki kişi bir fikir söylüyor, bir düşüncesi var ama onun nedenleri ne? Gerekçeleri ne? Ve sizinkinin gerekçeleri ne? Bunu gerginlik oluşturmadan, duygularınızın etkisine kapılmadan mantıklı bir şekilde, geçerli, tutarlı, faydalı bir şekilde gerekçeleriyle birlikte değerlendirin. İşte buna sonuç değerlendirmesi diyoruz. Böyle yapıldığı zaman aslında hiçbir farklı konular, farklı düşünceler, bunların sonucu insanları kırmaz, insanları germez. Yeter ki insan olumlu davransın, iyi niyetli olsun ve e, bu tür teknikleri de kullanarak daha huzurlu sonuçlara ulaşabilsin.
Inner peace. Inner, in, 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 inner peace.